Cumhuriyet Meydanı olarak anılan köy meydanından merhaba. Şu an Büyük Anafarta köyündeyiz ve savaşın en ağır, en kanlı mücadelelerinin birinin yaşandığı Conk Bayırı'na da oldukça yakınız. Neler olmuştu derseniz, hadi geçin meydandaki kafede biraz soluklanın. Biz de size o günlerden bahsedelim. altı Ağustos bin dokuz yüz on beşte başlamış düşman saldırısı. sekiz Ağustos'ta ise Türk tarafında yaşanan en önemli gelişme Albay Mustafa Kemal'in Anafartalar Grubu Komutanlığı'na atanması olmuş. on Ağustos'ta sabaha karşı Mustafa Kemal'in emriyle başlayan saldırı başarıyla sonuçlanmış. Savaşın gidişatını değiştiren bu başarı, bu zafer çok fazla cana mal olmuş ne yazık ki. Savaş, Ağustos sıcağında bir damla suya hasret, aç karnına, düşman siperlerinin birbirinden en çok otuz metre uzaklıkta olduğu, siper çukurlarının cesetlerle dolduğu akıl almaz bir durumda yaşanmış. Büyük Anafartaların yaşlı köylülerinden Ahmet Gülsev'in anlattıkları bir çocuğun anılarında hiç mi hiç olmaması gerekenler. Babam amele taburundaymış. Conk Bayırı'nda savaşmış. Gündüzleri çukur kazıyor, geceleri de şehitleri topluyorlarmış. Her çukura yirmi beş otuz kişi gömüyorlarmış. Hiçbiri düşman çizmesi altında ezilmesin diye. Kanlı sırttan su yerine kan aktığını görmüş babam. Bir gece içtikleri suyun tadı kötü gelmiş. Sabah baktıklarında neredeyse bir bebeğin yüzebileceği kadar çok kanın aktığını, su yerine içtiklerinin de bu kan olduğunu görmüşler. Büyük Anafarta köyünün halkı savaşın ilk dönemlerinde köyden ayrılmamış. Ama müttefikler köyleri bombalamaya başlayınca evlerini terk etmeye mecbur kalmışlar. Az önce ziyaret ettiğimiz Küçük Anafarta'da olduğu gibi savaşın ardından köy halkı evlerine dönmek istemiş ama geriye dönebildikleri tek bir ev bile kalmamış. Savaşın ardından askerler de köyü terk edince onlardan geriye yalnız karargah binaları kalmış. Köye dönenler bu karargahların ve asker koğuşlarının malzemelerini kullanarak evlerini yeniden yapmışlar. Bu köyde yaşayan, kendi sözleriyle Hacı Hamzaoğulları'nın kızı Ayşe'nin kızı Fatma, yani Fatma Nine köye geri dönebilenlerden. Hatta ne mutlu ki geri döndükten sonra okula da gidebilmiş Fatma Nine bu köyde. Gazi Mustafa Kemal'in köylerini ziyaretini ise şöyle anlatıyor Fatma Nine.
Kahvenin önüne üç yere sıra sıra nizamiye kapısı yaptılar. Duydu tabii köylü Atatürk'ün geleceğini, toparlandı. Karşılamaya gittiler köyün dış tarafına. Muhafızları vardı yanında. Atatürk'ün başında tüylü şapkası vardı. Elbiseleri, tabancası, tüfeği hepsi tekmil. Biz de burada karşıladık. Hoş geldiniz Ulu Gazi. Kurtardınız ülkemizi diye şarkılar söyleyerek. Kurbanlar kesildi üç tane. Orada da bana şiir söylettiler. Çanakkale Savaşları'nın en kanlı hatıralarını andığımız büyük anafartalarda köyü derli toplu, temiz bir halde bulmak oldukça sevindirici. Küçük anafartalarda yapılan yenileme ve düzenleme çalışmaları eş zamanlı olarak burada da yapılmış. Köy meydanının peyzaj çalışması ve aydınlatması yapılmış. Meydana şehir mobilyaları, yollara da köyü tanıtıcı tabelalar yerleştirilmiş. Köyün camisi boyanıp tuvalet binası da yenilenmiş. Muhtarlık binasının içi dışı ve tüm mobilyaları yenilenip yine muhtarlığa ait olan satış reyonu elden geçirilmiş. Şu an bulunduğumuz meydanda üzerinde Cumhuriyet Meydanı tabelası olan binayı görüyorsunuz değil mi? İşte bu binanın hemen karşı çaprazında köşede kalan bina eski muhtarlık binasıymış. Burası da onarılarak Barış Harp Malzemeleri sergisi haline getirilmiş. Eğer zamanınız varsa bu sergiyi gezmenizi öneririz. Yapılanlar bu kadar mı derseniz durun, daha bitmedi. Köyün giriş tarafındaki evlerin temiz görünmesi için taş duvarların arasına derzli sıva uygulaması yapılıp boya dağıtılarak evlerin boyanması sağlanmış. Meydanda yapılan domates yükleme işinin köy dışındaki bir alana taşınması sağlanıp yükleme alanına da yeni bir satış reyonu yerleştirilmiş. Köyün kahvesi de masa ve sandalyeleriyle birlikte tamamen yenilenip önüne bir veranda yapılmış. Köyün kadınlarının yaptıkları el işlerinin sergilenebilmesi ve satışı için de özel bir el sanatları evi hazırlanmış. Bunun için var olan köy odası yenilenip iç duvarları doğal taşlarla kaplanmış. Meydandaki kafeye sırtımızı döndüğümüzde solumuzda kalan Atatürk Anafartalarda heykeli de Tarihe Saygı Projesi kapsamında bu köye armağan edilmiş. Heykel, rahmetli heykeltıraş Profesör Doktor Tankut Öktem tarafından tasarlanmış. Açılışı da on Kasım iki bin altıda yapılmış. Peki heykelin hemen yanındaki iki katlı güzel evi gördünüz mü? Burası Sevim Nine'nin yenilenen evi. Sevim Nine bu Atatürk heykelini sahiplenmiş adeta. Kirlendikçe heykeli yıkayıp temizliyormuş. Her on Kasım'da da çiçeğini alıp tek başına tören yapıyormuş burada.
Köyde aynı zamanda Anafartalar Harp Malzemeleri Sergisi, Büyük Anafarta ve Üsteğmen Hasan Tahsin ve Alay Müftüsü şehitlikleri bulunuyor. Dilerseniz ayrılmadan önce buraları da ziyaret edebilirsiniz. Konumlarını turun öneriler bölümüne ekledik. Büyük Anafartalardaki keşfiniz bittiğinde sizinle elli yedinci Piyade Alayı Şehitliği'nde buluşalım.